Selam dostlar, bugün uzun bir aradan sonra daha Minecraft videosu ile karşınızdayım. Bugün Biome Parkur adlı bir tane parkur oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bu da e, şey gibi Parkur Paradise diye bir tane harita vardı ya. Onun gibi sanırsam. Şöyle gidelim şuradan. Tamam, checkpoint aldı galiba. Level iki Plains. Bitkiler. Hop, tamam. Burayı nasıl geçeceğim lan? Burayı nasıl geçeceğim ben? Level iki, level üç mine. Şimdi e, ne yazıyor burada? Use class checkpoint. İyi bir komutçu değilim diyor. Kodları yanlış yazdım diyor.
Yok ya.
Bak sen paşamaya. Buradan şuraya gideceğiz galiba. Burası neresi lan? Burası neresi? Right. Burası. Tamam. Sonra ne yapacağız? Şöyle. Böyle hop. Hop bidik. Ve girdik. Burada tuzak var galiba. Burası neresi? Level dört derin maden. Bu sürüm ben biraz daha düşük sürümde çalıştırıyorum. Bu ne lan? Here's diamond. Bu ne? Abi. Başa sardık. Lanet olsun. The outside. Dışarı çıktık. Nasıl lan? Chapter iki diyor. Ha, chapter iki level beş. Ha, tamam, orman gibi yere geldik. Ha, sarmaşık varmış lan. Level altı Birch Forest. Find a way down. Aşağı gitmenin bir yolunu bul. Bulalım hemen. Kırmadan oynamak istiyorum. Ha, burası.
Sonra ne yapacağız? Labirent gibi yer yapmış adam. Ha, geçtik. Çöle geldik. Düğme bul. Bulalım hemen, şuradadır kesin. Oha. Düğmeyi ben burada bulacağım ama eminiz değil mi ona? Ha şurada. Tamam. Ne oluyor lan? Ne oldu? Ha. Ha ben onu nasıl yapacağım? Ha. Burası neresi lan? Ha. Ee. Bunu yaptıktan sonra ne yapacağım? Başka bir düğme falan daha mı var? E ben burayı açarsam şu düğmeyi alıp şuraya yapıştırayım. Şu an oyunu bozduk galiba. Yo, bozmadık. Böyle bir yere geldik. Burası neresi? Buralar biraz sıkıntı yerler galiba. Ben bunun yukarısına nasıl çıkayım ki? Ha biz harbi oyunu bozmuş olabiliriz. Ha. Ha dur. Lan basamıyorum, çıldıracağım. Çok zor iş bu arada. Hadi hadi tamam tamam, sakin sakin. Buraya bir checkpoint alayım ben. Spawn point. Ee bundan sonra nereye gideceğim? Şuraya. Bak görüyor musun? Lan ben başa geldim. Tamam, yine o yere geldik. Ben burayı sinir hastası olmadan geçmek istiyorum. O yüzden burada tekrardan başlatıyorum yani. Game Mode Survival. Tamam. Checkpoint almadık ama bir sıkıntı olmaz galiba. Şuraya mı gideceğim? Ha dur. Ha.
Şuraya gideceğim galiba. Ama biraz zor. Ama imkansız değil. Level dokuz Spruce Forest. Şimdi ne yapacağız? Ha, çıkma yeri var şuradan. Hmm, sürünerek gideceğiz. Tamam. Sonra şuraya. Ağacın yukarısına çıkacağız. Biraz kafam karıştı, dur. Tamam. Geç şuradan. Ve geçtik. What the fuck, ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Void geldi birden. Dostlar bugünlük bu kadar olsun. Diğer bölümde de yine oynarız, bakalım bitecek mi diğer bölümde bilmiyorum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.